Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek.
Allah'ın kurban.
O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek.
Görem aman aman. Ha gör.
O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek.
Daha görek aman aman.
Gel aman aman yanıma, kıyma bu yazık canıma.
Özlem'e de bir mesaj atalım.
Bir kara kaşın, bir kara gözün eğer dünya malına.
Gelseydin iyi olurdu burada. Bir kara gözün.
Bir kara kaşın, bir kara gözün eğer dünya malına. Bana kısmet değil dizinde yatmak, aman aman dizinde yatmak. Bana kısmet değil dizinde yatmak, aman aman dizinde yatmak.
Anıl bak böyle. Bak. Elin yanmaz. Bir daha aç. İçinde şey var. Bir şey olmaz ha, değil mi? Ver ama.
Dizinde yatıp da yüzüne bakmak, aman aman yüzüne bakmak. Gel aman aman yanıma, kıyma bu yazık canıma. Bir kara kaşın, bir kara gözün eğer dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına.
Çiçeğine zoom yap Hakan.